Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda elimde görmüş olduğunuz çantayı birlikte çalışacağız. Tüm detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bu çantam için toplamda 2 tane ip kullandım. Videonun başında da zaten örgüye başlarken hangi ipi kullandığımı size gösterdim. Şöyle iç detaylarına bakalım. Oldukça geniş ve kullanışlı bir çanta oldu. Hem gece hem gündüz kullanabileceğiniz şık, harika, çok hoş bir model. Çok keyif alarak çalıştığım bir modeldi. Gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Detaylı videoya geçmeden önce sizlerden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı eksik etmezseniz çok memnun kalırım. Bu yapacağınız beğeni, yorum ve abone olmak benim için çok değerli ve çok kıymetli. Ve sizin de yapmış olduğunuz projeleri çok merak ediyorum. Ördüğünüz çantaları benimle Instagram adresinden beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Ben de sizinle birlikte paylaşmış olurum. Sizin yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Çantam için hazır bir taban kullanacağım. 25 santime 7 santim ölçüsündedir tabanım. Ve şu şekilde İkas Yarn'ın rafya ipini kullanacağım. İnanılmaz yumuşak ve dokusu çok güzel bir ip. Örmesi de bir o kadar keyifli olacağını düşünüyorum. Şöyle içinden çıkardım ve tabanımı işlerken 3 numara tığ kullanacağım. Daha sonrasında 3,5 ile devam edeceğim. Bu arada ipim 100 gram ve 100 metredir. Şöyle başlıyorum. Şuradan ortadan başladım. Şu şekilde bir tane ilmek alıyorum. Sık iğnemi yaptım. Aynı noktaya tekrar giriyorum. Şimdi bu benim ilk sık iğnem oldu. Bir tane daha aynı noktaya giriyorum. Şöyle ikinci. Hemen bir yanındakine geçiyorum. Bir, aynı noktaya iki, yine aynı noktaya üçüncü kez battım. Gerçekten örmesi çok keyifli. Devam ediyorum. Hemen köşedekine geldim ve buraya toplamda 1, 2. Ben şu şekilde daha kolay yapıyorum tabanımı işlerken. 3 ve aynı noktaya tekrar giriyorum. Tam köşe kısma 4 kez battım. Hemen yanındakine geçiyorum. Yanındaki de yine aynı şekilde 1, 2 ve 3. Şimdi gördüğünüz gibi sadece köşeye 4 tane battım ve diğer bütün kısımlara daha bir tane daha birlikte yapalım. Eğer 3 fazla gelirse bir tane üçlü, bir tane ikili yapabiliriz. Siz de kendi tabanınızı ona göre ayarlama yapabilirsiniz. Şimdi bir tane batıyorum. 1, aynı noktaya tekrar batıyorum. 2. Hemen diğerine geçeyim. 1, 2 ve 3. Evet arkadaşlar, ben tabanımı bu şekilde işleyeceğim. Siz de elinizdeki tabana göre buradaki batma sayınızı belirleyebilirsiniz. Buradaki amaç tabanınızı yine şu şekilde koyduğunuzda böyle yamulup veya şu şekilde olmaması gerekiyor. Şimdi tabanımızı bu şekilde işleyelim. Başladığımız noktaya kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim. Tabanımın son, yani ilk baştaki yapmış olduğum noktaya şöyle bir kez daha giriyorum. Bir tane ilmek çıkarttım ve şu şekilde tamamladım. Şimdi hemen ilk gelen sık iğnenin tepesine giriyorum ve kaydırıyorum. Burada artık tığımı değiştiriyorum ve 3,5 numaraya geçiş yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya, pardon, tığımın başına doluyorum 1, 2 kez. Aynı noktaya şöyle üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2 doladım.
İkinci ikili trabzanım. Ben burada çekmiş olduğum zincire hiçbir zaman trabzan yerine saymıyorum ve devam ediyorum. Yine 3 taneyi tamamlayacağım. Evet. Toplamda 3 tane ikili trabzanımı tamamladım. Şöyle biraz ipimden çıkartayım. Bu arada modeli kurmak için ilmek sayımızın 4 ve 4'ün kartları olması gerekiyor. Onu atlamayın. Şöyle 1 2 zincir çekiyorum. 3 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra devam ediyorum. 2 kez doladım ve yine aynı noktaya giriyorum. 3 tane daha üçlü trabzan yapacağım. 2, şöyle ikisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte şöyle topladım. 1, 2 kere doluyorum. Yine aynı noktaya giriyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Bakın bu şekilde bir yelpazemiz oluştu. Devam ediyorum. Bakın burada tığımın başına doladım. 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncünün içerisine fıstık yapacağım. 1, 2, 3 kez doladım. Şöyle hepsini topladım ve ikisi kaldı. Son ikiyi de birlikte alıyorum. Yine tığımın başına doluyorum. 1, 2, pardon, evet, şöyle baştan alalım. 1, 2 kez doladım. 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncü ilmeğin içerisine giriyorum ve yine 6 tane ikili trabzan yapacağım buraya. Pardon, üçlü trabzan. Aynı noktanın içerisine ortada 3 zincirden sonra 2 tane takıldı. Burayı tekrar alayım. 2 tane zincirimiz olacak. 3 artı 2 zincir, tekrar 3. Evet, 1, 2 doladım. Yine aynı noktaya giriyorum. İkinci üçlü trabzanım, aynı noktaya giriyorum ve üçüncü üçlü trabzanım. Yani bizim şöyle bir görüntümüz olacak. Şöyle alıyorum. 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncünün içerisine giriyorum ve fıstığımı oluşturuyorum. 2, 3 kez doladım. Hepsini birden topladım. Tığımda 2 ilmek var. İkisini birden topladım. Yani burada bir yelpaze yapıyoruz ve bir de fıstık yapıyoruz.
Şöyle kamerayı biraz daha şu şekilde yapayım eğer görünmediyse. Bir kez daha yapalım birlikte. 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncünün içerisine giriyorum. Ve ikili trabzan. Devam, pardon, üçlü trabzan. Çoğunluk ikili trabzan ördüğümüz için ikili trabzanda kaldım. 2 zincir, 3 tane üçlü trabzanımı yaptıktan sonra 2 zincir çekiyorum ve yine aynı noktaya giriyorum ve 3 tane daha üçlü trabzan. İp o kadar güzel kayıyor ki, o kadar yumuşak ki, yani pamuk gibi diyebilirim. Zaten şöyle gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel. Dokusu harika. Tığımın başına doladım. 1, 2, 3, dördüncüye hemen fıstığımızı yapıyorum. Benim için bu kadar böyle yeterli bu uzunluk. Aynı noktaya girdim, bir daha çıkardım. 3 kez şöyle doluyorum ve tamamladım. Evet arkadaşlar, şu şekilde devam edeceğiz. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Bakın son fıstığımı da yaptıktan sonra hemen şöyle gösteriyorum. Burada biz bir zincir çekmiştik ilk başta. Ben demiştim ki o zinciri saymıyorum diye. Hemen bakın ilk trabzanın tepesine giriyorum. Bu şekilde girdim, kaydırdım ve bağladım. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum ve şimdi bakın 3 tane trabzanımız var bizim burada. Şöyle arkadan alıyorum. Bakın hemen belinden geçirdim ve burada ilmeğimi çıkarttım ve bir tane sık iğne yaptım. Yine yanındakini de aynı şekilde belinden aldım. Bir tane sık iğne yaptım. Üçüncüyü de aynı şekilde alıyorum. Aldım ve sık iğne yaptım. Ve şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum ve şöyle bakın ortadaki kısımdan giriyorum. Göbeğinden şuradan tığımı çıkarttım ve buraya bu şekilde bunu Şöyle sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Devam ediyorum ve burada 3 tane daha trabzanımız var. Onu da yine bakın şöyle trabzanımı şu şekilde alıyorum. Ve yine aynı işlemi uyguladım buraya. Şunu bir düzelteyim. Orada bir <laughs> karışıklık oldu. Bakın şöyle. Şimdi yine aynı işlemi yapın. Bakın arkadaşlar, şuradan giriyorum. Şöyle belinden aldım. İlmeğimi çıkarttım ve sık iğnemi yaptım. Yine bakın devam ediyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Sık iğnemi tamamladım. Ve şimdi 3 taneyi de yaptıktan sonra bakın fıstığın tepesine geldim. Burada 1, 2 zincir çekiyorum ve yine devam ediyorum. Bakın üçlü trabzanlarımıza geldik. Şöyle aldım. Trabzanın belinden geçiriyorum. İlmeğimi çıkarttım ve sık iğnemi tamamladım. Hemen yanındakini de aynı işlemi uyguluyorum. Üçüncüyü de yaptım. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Burada ne yapıyordum? Hemen bakın yelpazenin göbeğinden şu şekilde giriyorum. Tığımı tam ortadan çıkarttım. İlmeğimi aldım. Bu noktada böyle çevirebilirsiniz. Şöyle sık iğnemi tamamladım. Yine burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tekrar çevirdim. Şimdi neresi? Yelpazenin sağındaki, pardon solundaki üçlü gruba geldim. Yine onu da aynı şekilde böyle belinden alıyorum. Şu şekilde arkadan sık iğnelerimi tamamlıyorum. Yelpazelerin her zaman böyle arkasından öreceğiz. Göbeği de beşli zincirle şöyle. Evet, şu anda şu böyle değişik bir görüntü var ama tamamlandığı zaman çok hoş bir görüntü ortaya çıkıyor. Fıstığın üzerine geldim. 1, 2 zincir çekiyorum ve bir sonraki yelpazeye yine aynı şekilde bakın buradan giriyorum. Belinden alarak devam ediyorum.
Şimdi gösterdiğim şekilde sıranın sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Son fıstığımın içindeyim. Şöyle 1, 2 zincir çekiyorum ve burada şöyle bakın, ilk battığımız şöyle arkadan batmıştık ya, oraya giriyorum ve bir kaydırma yapıyorum. Yapamadım. Tamam, yaptım en sonunda. Ve şimdi şunu biraz şöyle uzatıyorum. Hemen buraya, çünkü şimdi örneğimizi tekrar uygulayacağız. Şuraya geliyorum ve şöyle kaydırdım. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2 kez tığımın başına doladım ve zincir çektiğimiz, iki tane zincir çektiğimiz kısmın içerisine giriyorum ve üçlü trabzanlarımı oluşturuyorum. Arada bazen oluyor böyle şeyler. Tığ takılıyor, ip çekiyor. Bu tarz şeyler oluyor. Dediğim gibi ben ilk zinciri hiçbir zaman saymıyorum. Hemen yanına 3 tane üçlü trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın başına 2 kez doluyorum ve yine aynı noktaya üçlü trabzanımı uyguluyorum. Yine 3 tane olacak. Artık zor kısmı bitti. Zaten bu modelde 2 tane zor kısım vardı. Birincisi ilk tabana işlerken şöyle battığımızda zorlanabiliyorduk. İkinci kısımda yelpazelerden sonra şu kısmı, zincirli kısmı yapmak biraz zorlayıcı. Daha sonrasında artık daha çok çok daha kolay olacak. Şimdi fıstık gördüğümüz yerin üstüne yelpaze ve şurada zincirli gördüğümüz yerin üzerine de fıstık olacak şekilde artık devam edeceğiz. Hemen şöyle fıstığımı yapıyorum tekrar. 2 ve 3. Üçünü birden şu şekilde topladım. Devam ediyorum. 1, 2 kez doladım. Bakın fıstığın üzerinde 2 tane zincirimiz vardı. Şöyle göründüğü gibi hemen oraya giriyorum ve İkisini birlikte, ikisini birlikte çekerek, tabii bunu ben biraz çok sık çektim. Tekrar yapıyorum. Şöyle iki tane oldu. Üçüncü ve bir, iki zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Yine aynı noktanın içerisine giriyorum ve üçlü fıstıklarım, pardon, üçlü trabzanlarımı oluşturuyorum. İkinci ve üçüncü. Üçüncüyü de yaptıktan sonra bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi yine ne yapıyoruz? Artık fıstık kısmına geçtik. Bakın şu V yaptığımız, zincirle V yaptığımız kısma bakın zaten burada bir zincirimiz var. Hemen oraya giriyorum ve fıstığımı oluşturuyorum. Bu şekilde fıstığımı oluşturdum. Arada hiçbir zincir yok. Görüntümüz bu şekilde olacak. Şimdi modelimiz bundan ibaret. Bir yelpaze ve fıstık yapıyoruz. Bir de şu zincirle çektiğimiz bölümü hazırlıyoruz. Benim için de bu zincirle çektiğimiz bölümü hazırlamak birazcık normale göre zor. Aslında zor değil ama hani çok da kolay değil, öyle söyleyeyim. Yani demek istediğim şu: bir sıra, yani birinci sırada bu şekilde, ikinci sırada zincirli ve daha sonra tekrar birinci sıraya geri dönüyoruz. Modelimiz iki sıradan ibaret. Ben şimdi istediğim büyüklüğe gelene kadar çantamı örmeye devam edeceğim. Daha sonrasında da sizinle paylaşıyor olacağım. Şimdi çantamızı tamamlayalım, gelelim. Evet arkadaşlar, ben çantamı tamamladım, geldim. Hemen şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra örneğimden yaptım. Şu şekilde. Şimdi şurası zaten birleştirme noktamızdı. Orayı tekrar yapalım. Yine böyle giriyorum. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Ve hemen yanındakine giriyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Bir yanındakine giriyorum, bir sık iğne. Boşluğa geliyorum, boşluğa da bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine geliyorum. Oraya da bir sık iğne.
Yani bütün hepsine birer tane sık iğne yapacağız. Bakın fıstığın tepesine geldim. Oraya da bir tane sık iğne. Sadece zincir boşluğuna tek sık iğne yapıyoruz. Bütün önümüze gelen sık iğnelerin, trabzanların ve üzerine sık iğne ile tamamlayalım. Başladığımız noktaya kadar gelelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Şimdi burada bir sıra daha sık iğne yapacağım. Şurada bir birleştirme noktamız vardı. Birleştirme yapmıyorum. Direkt sık iğnenin içerisine giriyorum ve sık iğnemi tam devam ediyorum. Bu şekilde bir sıra daha sık iğne ile çantamızı tamamlıyoruz. Daha sonra isteyen içine astar dikebilir, isteyen astarsız kullanabilir. Ben astar tercihli yapı olacak. Benim tercihim astarlı olacak. Dolayısıyla da bu sıramı bitirdikten sonra ben astarımı da tamamlayıp geleceğim ve en son çantamıza bursumuzu takmaya geldi. Neden burs tercih ettim? Müşterim bu şekilde istediği için burs takacağım. Aslında başlangıçta farklı bir model yapıyordum ama daha çantayı örerken sipariş geldi ve bu şekilde tamamlamaya karar verdim. Şimdi dediğim gibi bir sıra daha sık iğnemizi tamamlayalım ve sonrasında da bursumuzu takalım. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi iki sıramı tamamladıktan sonra astarımı da yaptım, geldim. Şimdi çantamı şu şekilde ortadan ikiye ayırıyorum. Şöyle hemen şuralara birer tane çengelli iğne takıyorum tam orta kısımlarına. Neden geçmez ki? Evet. Gördüğünüz gibi her iki ucunu da şöyle göstereyim. Ortadan ikiye ayırdım ve çengeli iğnemi taktım. Şimdi şöyle bir bursum var. Bursumu şöyle açıyorum. Ve çantamı içine yerleştireceğim şimdi. Şöyle öncelikle şu şekilde yerleştirmemizi tamamlayalım. Şu takmış olduğum kısımlar şuradaki boşluklara gelecek. Ben nasıl yerleştiriyorum? Ben törpü kullanıyorum arkadaşlar. Törpü ile çok rahat bir şekilde şöyle içine doğru çantamızı geçiriyoruz. Çok rahat oluyor.
Bakın. Aynen bu şekilde bütün her bir köşesini, her bir kenarını böyle içine sokacağız. Hemen şöyle ilkini göstereyim. Vidalarımız var. Bir tane alıyorum hemen ve bir tornavida yardımıyla çantama şu şekilde vidalayarak monteliyorum ama yapamadım. Çünkü şu an bana gerçekten şöyle Allah Allah yapacağım arkadaşlar. Videoda gerçekten çok zor oluyor. Hem gösterip hem vidalamak. Şöyle sanırım anlaşılıyordur. Evet. Gördüğünüz gibi başardım. Her bir vidalı olan kısmı bu şekilde çantayı içine geçirerek vidalayacağım. Şimdi siz de gösterdiğim şekilde çantanızı vidalayabilirsiniz. Bitince buluşalım. Arkadaşlar söylediğim şekilde bakın bursumu yerleştirdim, geldim. İçi bu şekilde oldu. Oldukça kullanışlı ve güzel bir çanta oldu. Ve bence çok şık bir çanta oldu. Yine çok keyif alarak çalıştığım bir çantaydı. Umarım siz de keyifle örersiniz. Örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Bir çanta videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.